Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz ve bu haftanın biliyorsunuz ki perşembe günü indirimleri var ve bu hafta neler indirimde neler değil hepsini size göstermiştim öteki videoda ve orada bir araba satın almıştım. Bu arabayı modifiye yapacağım. Bu araba gerçekten güzel bir araba, çok sevdim bu arabanın tipini veya yapısını çok sevdim. E, yaptıktan sonra hepimiz göreceğiz. Öncelikle size arabayı burada bir önce tanıtayım, bir göstereyim. Araba gerçekten e, güzel bir araba ve ben bu arabayı gerçekten severek aldım. E, şimdi şöyle göstereyim size. En aşağı geliyorsunuz. Buradan bu arabayı yavaş yavaş aşağılara iniyorsunuz. Görüyorsunuz ki araba burada. Fiyatı üç yüz yetmiş iki bin beş yüz. Normal fiyatı yedi yüz kırk beş bin. Ve bu arabanın ben beyaz rengini aldım. Bu beyaz rengi çok hoş duruyor ama e, yaptıktan sonra bakacağız hangi rengi çevireceğiz ve ona karar vereceğiz. Gördüğünüz gibi arabanın gerçekten hızları falan filan çok iyi. Araba e, görüyorsunuz hızı. Ondan sonra bunu falan filan bu araba ön kaldırıyor. Önde kaldırıyor. Çok da iyi bir araba aslında. Bakacağız beraber. E, gördüğünüz gibi araba bebek gibi burada. Gördüğünüz gibi süper bir araba. Biraz çarptık falan filan, biraz sürdük. Ee, araba gerçekten iyi. Bakın ön kaldırıyor. Onu da size göstereyim. Arkadaşlar bakın. Of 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 of. Ya bu arabalar beni çıldırtıyor abi. Oyundaki arabalar gerçekten muhteşem ya. Bakın abiler bakın. Bakın bakın. Görün görün bak. Araba çok güzel ya bakın. Oy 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 oy. Oy oy oy. Bu ne lan? Dur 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 dur. Bakın hep burada ben kaydırmışım. Gördünüz mü? Arabaları hep kaydırdım burada. Gördünüz mü? Arabayı kaydırmışım burada. Şimdi arabayı modifiye yapmak için öncelikle buraya girelim. Ondan sonra bol bol arabayı süreriz. Ee, yavaş yavaş şuralara. Pardon, buraya girmeyelim. Şuraya girelim. Selamünaleyküm.
What's wrong with her now?
Arabamı modifiyelemek istiyorum. Tamam. Armor'sunu fullüyoruz. Gördüğünüz gibi.
You got some beef with the Ballas or something?
Rakesini fullüyoruz. Bunları yapmanız için arkadaşlar size dediğim gibi elli beş yarış tamamlamanız gerekiyor ve bu elli beş yarışları tamamlamazsanız bazı şeyler açılmıyor, haberiniz olsun. Bunları açılmadığı zaman siz yapamazsınız görevleri. Onun için ben alt tarafa link olarak koyacağım. Oraya girerseniz e, görürsünüz. Yoksa yüz level olmak zorundasınız. E, gördüğünüz gibi e, görüyorsunuz.
Şunu yapalım. Bakayım bu ne? Ya bunu yapmak istemiyorum. Öteki arabamda da var da. Yok yok, gerek yok. Bakayım bu ne? Yok yok, gerek yok. Yok. Buna gerek yok. Öteki arabamda da var bu. Şöyle bir levelini gördüğünüz zaman full oldu az önce gördüğünüz gibi. Bakın egzozları yandan da çıkıyor. Gördüğünüz gibi egzozları bu taraftan da çıkıyor. Ama egzozlar orada kötü durur. Hiç göstermez. Çünkü çok ee, patlatıyor. Turbosu çok güzel patlıyor. Tık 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 çok şak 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 diye patlatıyor. O yüzden arka tarafta olması daha mantıklı olacak. Arka tarafta neden olması daha mantıklı olacak? Çünkü güzel patlatıyor arka tarafta. O yüzden bunu alalım.
That's the sound of a thousand panties dropping.
Pardon. Kendiliğinden aldım. O yüzden bunu alalım. Bunu tercih edelim. Ee, burada dediğim gibi burada da işte arabanın ön tarafını görüyorsunuz. Ön tarafı bu şekilde getirebiliyorsunuz ama gri sevmiyorum. Gri yapmayacağım. Şunu yapacağım.
You got great taste.
Tabii ki farklı renkleri de var, görüyorsunuz. Şu şekilde de var. Görüyorsunuz. Araba, araba, arabayı tamamen bu şekilde de getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ama gerek yok. Gerek yok. Arabayı daha e, nazik, daha güzel bir şey yapmayı planlıyorum. O yüzden bunlara gerek duymuyorum. E, şuna da gerek duymuyorum. Tamam, bu olmasın. Bunlara gerek duymuyorum. E, şimdi şuraları görüyorsunuz. Ön, tar- ön tarafı değişiyor. Yani arabayı biraz abartmanın bir anlamı yok. Yani şunları koymayan bir anlamı yok. Tabii ki bunu koyabiliriz.
Looking sharp.
Bu güzel görünüyor. Ve kornasını her zaman her zaman dediğim gibi gördüğünüz gibi burada indirim var arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Burada indirim yapmışlar. Yüzde bilmem kaç indirim var. Bakalım başka indirimler var mı? Yok. Biz en iyisi otuz ikilikten alalım bırakalım. En iyisi otuz ikilikten alalım bırakalım. Legitlerini böyle tam yakalım. Ee, şu neonlarını da yapalım değil mi? Yani neonlarını yapmazsak olmaz. Tabii neonlarını da yaptık arabanın. Ondan sonra şuralara bir bakalım. Of işte. İşte, işte bu. İşte bu abi bu. Bu. Bu, bu. Bu değil. Bunlar değil. Bakın arabanın bunu sevdim. Arabanın burasını sevdim. Gerçekten mükemmel oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve arabanın arka tarafları da değişiyor. Gör-, görüyorsunuz. Arabanın her yeri değişiyor. Her yeri oynak bu arabanın. En iyisi bunu alalım. Ondan sonra rengini de değiştirelim.
Bir bakalım nasıl duruyor. Yok abi, e, Beşiktaş'ta olmayacak bu sefer. E, kırmızı olsun burası. Aynen, burası kırmızı olsun. Bakayım, evet, evet burası kırmızı olsun. E, buradan çıkalım. Metalik bakalım. Evet, burası da sarı mı olsun? Ama çok bok bir sarı bu. Bok bir sarı olduğu için. Ya black yapalım. Tamam abi, black olsun, yani bu renkte olsun. Süper durdu gerçekten. Ee, tekerlekleri de değiştirmemiz gerekiyor. Tekerlekleri Atatürk imzasını koymazsak olmaz biliyorsunuz, bakın. Dediğim gibi görüyorsunuz, Atatürk imzamı koyuyorum. Bunu yapmanız için arkadaşlar Atatürk imzalı klana girebilirsiniz. Benim klanıma da girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi e, Discord'a gelirseniz hep beraber oynarız. Yani böyle modlu mutlu oyunlar oynarız. Mutlu. Ee, hep beraber oynarız. Discord adresim zaten videonun alt kısmında belli. Gelmek isterseniz bekleriz arkadaşlar. Şimdi bunun için de kırmızı yapalım. Evet, kırmızı bunun içi güzel oldu. Ee, şuralara bakalım neler varmış. Hmm, tabii ki şuralar bakalım neymiş. Aynen. Tamam, arabanın böyle olsun. Rof, rofu neymiş rof? Bakalım rof üstü, tamam. Böyle olsun. Karbonlu olsun. Siyah olsun. Ee, gördüğünüz gibi tamam, burası da böyle olsun. Böyle şeyler yakışmaz ona. En iyisi şöyle bir şey yakışır. Bakalım böyle nasıl durdu. Böyle tamam. Bu güzel gitti. Yani hafif biraz indirmemiz lazım. Fazla basık yapmayalım. Bu kadar basık yapmak yeterli. Fazlası göz çıkarır diye biliyorum. O yüzden şunu da yaptıktan, turbosunu da taktıktan sonra gördüğünüz gibi araba mükemmel olacak. Araba gerçekten şahane bir araba oldu ama dediğim gibi tekerlekleri, kendi tekerlekleri güzelmiş. Kendi tekerlekleri değiştirmezsek daha tatlı duracak bence. Ee, ama kendi tekerleklerini değiştirmeden de e, olmaz diyeceksiniz ama kendi tekerlekleri gerçekten muhteşem bence. Yani değiştirmenin bir anlamı yok kendi tekerleklerini. Gördüğünüz gibi Kendi tekerlekleri güzel bence bu konuda. Ee, bunu şurasında ekledik mi?
They won't shoot these out.
Ee, siyah yaptık mı bunu da? Tamamdır abi, siyah yaptık mı tamamdır. Yani ondan sonra camları da kararttık mı? Of, mükemmel bir araba oldu gördüğünüz gibi. Ondan sonra ee, tekrar ışık konumuna gelelim. Işık konumuna geldiğiniz zaman neoları renklerini değiştirebiliyoruz. O yüzden neosunu da red yaptık mı? Araba mükemmel abi. Hadi arabayı çıkartalım. Bize hayırlı uğurlu olsun. Araba şahane oldu. Çok seksi oldu araba. Oo, araba süper. Mükemmel. Abi o ne lan, millet tak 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 çıkıyor. Server boşalıyor hayırlısıyla. Yok yok, boşalmamış. Bakın abi araba güzel. Oh my god. Araba süper abi bakın. Oy. Araba süper. Arabayı görüyorsunuz. Araba önce bir inelim, size öyle göstereyim arabayı. F tuşu. Görüyorsunuz arabayı. Yolun ortasına koymuşuz, adam isyan ediyor. Bir dakika, buradan biraz alalım. Adam haklı beyler. Adam haklı. Arabanın içine de bakarız hiç olmazsa. Arabanın içini görüyorsunuz. Şimdi arabayı şuraya alalım abi. Arabayı gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo tamam. Şimdi yerimizi bulduk. Arabayı görüyorsunuz. Araba gerçekten mükemmel oldu. Jet. Görüyorsunuz jet gibi. Şimdi arabayı şöyle yapalım arkadaşlar. Arabayı böyle kapılarını açalım. Al diyeyim bakayım. Abi gördüğünüz gibi arabanın kapılarını açtık. Motoru süper. Görüyorsunuz. Motor kısmını arabanın gerçekten içi mükemmel görünüyor. Araba oh abi yazılarına kadar yapmışlar, desenine kadar yapmışlar. Arabanın koltukları da güzelmiş gördüğünüz gibi. Araba vitesli vitesli görüyorsunuz. Ondan sonra ooo, araba gerçekten güzel yapılmış ama şurasını biraz tekerleklerini sanki şurada tekerlekleri çıkmış yani, garip. Arabayı bastırdık ya galiba, o yüzden. Başka bir şey değil. Araba güzel olmuş arkadaşlar. Arabayı yapanlar gerçekten ellerine sağlık. Araba güzel olmuş ve ee, şöyle yapalım. Tekrar dediğim gibi kapatalım arabamızı. Tekrar none dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kapandı. Ee, ışıklarını da açıp size göstereyim. Şöyle göstereyim size. Işıklarını açalım. Evet, şimdi ışıkları araba çalışır vaziyette gördüğünüz gibi. Araba şu anda çalışır vaziyette. Görüyorsunuz.
Araba çalışır vaziyette şu anda. Araba mükemmel. Bebek gibi araba. Hemen binelim. Şimdi yavaş yavaş arkalara doğru gelelim. Aynalardan bakayım diyeceğim ama aynalar göstermez ki. Abi bir şey vurduk mu abi? Yok. Of, abi arabanın sesine bakar mısınız? Mükemmel. Mükemmel bir ses. Araba çok hızlı abi. Gerçekten araba bayağı hızlı. Uhu, nasıl aradan geçtim gördünüz mü? Oy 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 oy. Aradan nasıl geçtim? Ben çok seviyorum böyle aradan geçmeleri. Oho. Oo, oo, bu da güzelmiş. Gelirim bir, bir ara bir sürerim bunu ben. Abi işte arabayı burada süreceksin. Burada burada. Arabayı buralarda süreceksin. Arabaları bu, ya arabayı burada test edeceksin. Arabayı burada test etmek gerekiyor. Bakın arkadaşlar, araba mükemmel. Oho. Oh my god. Oh my god. Arabayı gerçekten burada test etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Oo, toprak moprak. Oy. Toprağı hesaba katmıyorum. Çok kayıyor bura. Araba acayip kayıyor. Arabada ön kaldıralım bakalım. Oo, araba boğa gibi ön kaldırıyor az önce. Tekrar kaldıralım. Oh my god. Oh my god. Oo. Araba mükemmel mükemmel. Araba böyle. Hadi, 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 hadi. Orada deniz mi var? Orada deniz, havuz bir şeyler var galiba orada. Neyse arabayı buradan çıkartalım. Arabayı biraz buradan çıkartalım. Yola, yola doğru gidelim arabayla. Arabayla yola doğru gidelim. Arabayı sürmek biraz bu kadar böyle biraz zor biliyorsunuz. Arabayı sürmek gerçekten böyle biraz zor görüyorsunuz. Of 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 of. Oo. Oy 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 oy. Araba gerçekten ooo. O o o o o. Araba böyle iyi abi. Görüyorsunuz. Ama yani ben böyle süremiyorum. Arkadaş demiş kameranın açısını şey yap da. Kamera açısını böyle yap da ben de yapıyorum işte, yapacak bir şey yok. Ben böyle süremiyorum ama. Değiştir demiş. Ben böyle araba süremem abi, açıkça söyleyeyim.
Her neyse, gördüğünüz gibi araba böyle bir şey. Biraz daha sürelim. Arabayı pert ettik çünkü ben öyle süremiyorum abi. Oo. Canavar gibi araba ama. Canavar gibi. Canavar gibi. Oh. Gerçekten canavar gibi araba. Anam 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 anam. Araba süper. Bakalım burada bir ön kaldıralım ya. Ön kaldıralım. Şekil mekil yapalım. Oy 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 oy. Bir daha kaldıralım. Bir daha kaldır. Hadi bebeğim, bir daha kaldır. Bir daha kaldır. Of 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 of. Abi şurada bir kaydır bakalım abi. Oo. Oy oy oy. Şimdi şurada bir kaydıralım. Of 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 of. Of. Şöyle bir kaydıralım. Oy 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 oy. Of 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 of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. Kaydır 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 kaydır. Of. Of. Oy iyi, iyi. Araba iyi baba, iyi baba. Araba. Aha, adam peşimde geliyor. Kaç, anasını anı. Anasını geliyor. Vallahi geliyor. Babası geliyor. Oo, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi araba mükemmel, fiyatı konusunda gerçekten araba güzel. Yani arabanın şekli şemali güzel. Bu tarz arabaları seven alabilir bence. Yani benim fikrimce bu. Yani bu, bu tarz arabaları seviyorsanız alın abi. Ben bu tarz arabaları sevdiğim için ben alıyorum. Size de gösteriyorum. Sevmediğim zaman belirtiyorum. Sevmedim ben bu arabayı ya da güzel değil gibisinden. Fiyat konusunda da iyiymiş gerçekten araba. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yaşanır abi, yaşanır. Yaşanır. Anlatmaya gerek yok. Ters yoldan bile gidiyoruz yani. Bak ters yol burası. Ha, ters yol. Uy. Uy. Ululululu. Oh. Ters yoldan nereye kadar gitmeyi düşünüyorum? Ha, adamlar seni yedi yedi. Adamlar seni yedi oğlum, yedi. Oo, bayağı iyi araba ya baba. Bayağı iyi araba. Ben bu arabayı beğendim. Bu arabayı dibim düştü. Dibim dibim. Araba güzel baba. Araba bu kadar. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olun. Daha güzel, daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız like, yorum, abone abi. Yani diyorsunuz ya abi senin videoların neden izlenmiyor? Abim videolar neden izlensin ki? Destek çıkarsanız her türlü izlenir yani. Hani insanlar videoları görmüyor. Yeni kanalını keşfediyor ve abi ben senin kanalını yeni keşfettim diyor mesela. Adamlar görse tabii ki izlenecek. Görmedikleri için YouTube seni öne atmadığı için, öne atması için yorumlara abone abi. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.